Han Asparuh, Bulgar hükümdarı, tarihin en ilginç figürlerinden biridir. yedinci yüzyılda Türk ve Slav toplulukları arasında bir köprü oluşturdu. Asparuh, altı yüz seksen bir yılında Bulgar devletini kurarak büyük bir başarıya imza attı. Peki bu nasıl mümkün oldu? Asparuh güçlü bir liderdi. Stratejik zekası sayesinde düşmanlarına karşı üstünlük sağladı. Onun liderliğinde Bulgarlar Bizans İmparatorluğu'na karşı cesurca savaştı. Bu savaşlar Bulgarların topraklarını genişletmesine yardımcı oldu. Asparuh'un en dikkat çekici özelliklerinden biri farklı kültürleri bir araya getirme yeteneğiydi. Slav ve Türk unsurlarını birleştirerek güçlü bir millet oluşturdu. Asparuh'un ölümünden sonra bile etkisi devam etti. Onun kurduğu devlet Balkanlarda önemli bir güç haline geldi. Asparuh sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir devlet adamıydı. Hükümdarlığı Bulgar tarihine damga vurdu. Bugün bile onun mirası Bulgar kimliğinin temel taşlarından biri olarak anılıyor. Bu güçlü liderin hikayesi tarih boyunca ilham vermeye devam ediyor. Eğer videoyu beğendiysen YouTube kanalıma abone olmayı unutma.